Şimdi bak sihirbazlık yapacağım.
E beni videoya mı alıyorsun? Geri zekalıya bak.
Şimdi hilekarlık falan var mı yok mu oradan izleyeceksin.
He.
Çünkü biliyorum sen diyeceksin sen hile yapıyorsun.
E.
Videoda sana kanıt olarak göstereceğim.
Hadi.
Tamam.
Tabii canım.
Kapa şimdi gözünü.
Ha, kapattık gözümüzü.
Ona kadar say.
Bir. iki, Üç.
Tamam. Açmıyorsun ama gözünü.
Dört. Köpek.
Şeker. Şeker annem benim.
Gözüme ne yaptı anne?
La pezevenk en azından ağzıma versene hele.
Aa çocuk varmış.
Ya ne?
Anne bak benim gözüme ne yaptı? Anne.
Ha şey.
Bak gözüme ne yaptı arkadaşlar.
Bak nasıl bakıyor ya. Böyle yapmış.
Bir şekerini alel bobete tapırır yemedo.
Sihirbazlık yapacak gel.
Yok canım alma bana.
Gel oğlum sihirbazlık.
Bak gözüme ne yaptı?
Ne yaptı?
Mahvetti gözümü, şeker yaptı gözümü.
Mela, Mela şuna bak.